Hep tersine dönüyor bahtımın çarkı. Bir deliden aklımın kalmadı farkı. Dilimde bitmeyen hep aynı şarkı. Seni düşünmekten unuttum barkı. Bu dumanlı başım hiç durulmuyor. Hasretin bağrımı deştikçe deşer. Özlemin rüzgarı estikçe eser. Geçmiş anıları beynime döşer. Bir haller var sende, yüreğim sezer. Yüreğim tutuşmuş, çaresi vardır. Aşılmaz yolları aradan kaldır. Her gecenin gülüm sabahı vardır. Sen evet de hele sonu kolaydır. Neden gecem gündüzüme karışır? Dertler hız kesmiyor, birbirinle yarışır. Bu yüreğim sanma yokluğuna alışır. Beklerim ben seni gülüm, koca bir asır. Beklerim ben seni gülüm, koca bir asır, koca bir asır. Şiir Hakime Kartal.